TRT Arapçaya telifle çalışan muhabir Hüseyin Hattap, Suriye'nin El-Bab ilçesinde uğradığı silahlı saldırıda hayatını kaybetti. TRT Arapçaya telifle çalışan muhabir Hüseyin Hattap, Suriye'nin El-Bab ilçesinde silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Maske takan motosikletli saldırganlar Hattap'ı kurşun yağmuruna tuttu. Suriyeli gazeteci Hüseyin Hattap'ın cansız bedeni yakınları tarafından toprağa verildi. Cenaze töreni gece saatlerinde yapıldı. Hattap'ı hedef alan saldırıyı kimin düzenlediği henüz bilinmiyor. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Hüseyin Hattap 3 ay önce de Sufeyra ilçesinde saldırıya uğramıştı. Saldırıların bağlantılı olup olmadığı araştırılıyor. 38 yaşındaki Hattap, TRT Arapçanın yanı sıra birçok uluslararası kanala da yaptığı haberlerle katkı sağlıyordu.